Dünya siyasetine baktığımızda Türkiye'nin yıldızı her geçen gün parlamaya devam ediyor. Türkiye'nin dış politikasını nasıl buluyorsunuz?
Şimdi parlamaya devam ediyor bir taraftan ama diğer taraftan da kuşatma devam ediyor. Burada sıkıntı var. Yani bunun uğraş ve çabası veriliyor. Bu bir gerçek. Neden? Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Birleşmiş Milletler binasında dünya beşten büyüktür demesinin arkasında neler yatıyor? Yani neler söylüyor? Bunu duygusal anlamda da reel politik olarak da güzel bir şekilde tahlil etmemiz gerekiyor. Yani şunu demek istiyor. Bugün bakın o beşli çetenin, yani dünya beşten büyüktür dediği beşli çete istediği gibi veto hakkını kullanıyor ve maalesef dünya mazlumlarına yönelik zulüm hala devam ediyor. Başta Filistin olmak üzere, Doğu Türkistan olmak üzere, Keşmir'de hakeza, e, Arakan'da öyle. Yani burada aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiğinin arkasındaki saik şudur. Merhum Erbakan hocamız yıllardan beri uğraştığı ve çabaladığı bir değer vardı. Neydi? D sekiz, D altmış, D yüz altmış. Öyle bir projesi, öyle bir hedefi, öyle bir amacı, öyle bir gayesi vardı. Nedir bu? Bakın İslam dünyası olarak biz şu anda iki milyar nüfusa gelmiş vaziyetteyiz. Ama dünya platformunda, uluslararası arenada hiçbir inisiyatif kullanamayacak durumdayız. Böyle mi olmamız gerekir? Biz aslında dünyayı dizayn etmemiz gerekiyor. Çünkü Allahu Teala Ali İmran suresinin yüz onuncu ayeti kerimesinde diyor ki siz insanlar için çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz. İyi olanı tesis eder, olumsuz olanı bertaraf edersiniz. Yani burada D sekiz ilk önce kalkınmakta olan Müslüman ülkelerin bir araya gel- gelmesi, güç birliği oluşturması ve yeni bir savunma gücüyle birlikte yeni bir ortak para birimi ki Erbakan hocamızın en çok arzuladığı hedeflerden bir tanesi buydu. Çünkü biz uzun yıllardan beri doların tasallutu altındayız. Vahşi kapitalizm tarafından sömürülen, NATO tarafından işgal edilmiş bir ülkeyiz. Bunu kabul etmek durumundayız. Bu yüzden dolayı Erbakan hocamız bunu, bu zincirleri kırmak için bunun uğraş ve çabasını verdi uzun yıllar boyunca. D sekiz hayata geçirilseydi ne olacaktı? Hemen D altmış devreye girecekti. D altmış elli yedi tane Müslüman ülkenin bir araya gelmesi, yeni bir konsorsiyum oluşturarak o güçle birlikte D yüz altmışa yönelmesi. D yüz altmış nedir? Emperyalist emelleri olmayan, sömürü amacı gütmeyen, dünyadaki diğer bağlantısız ülkelerle, anti-emperyalist ülkelerle işbirliğine gitmek. Bunu Erbakan hocamız kendi kafasından yapmıyordu. Kur'an'a dayalı bir hükme istinaden bunu gündeme getirmişti. Neydi? Mümtehine suresinin sekizinci ayetinde Allahu Teala diyor ki Dininiz hususunda sizinle savaşmayan, sizi yurdunuzdan çıkarmaya teşebbüs etmeyen gayrimüslimlerle iyi ilişkiler geliştirmenizi Rabbiniz men etmemektedir. Bütün mesele bu. Yani İslam dini barış dinidir her şeyden önce. Dünya barışını teminat altına almak için yüz altmış tane ülkenin bir araya getirilerek yeni bir dünya sistemi, yeni bir Birleşmiş Milletleri tesis etmek istiyordu. Biraz evvel ifade ettiğim mevcut olan Birleşmiş Milletler beşli çeteye hizmet veriyor. Onların veto yetkisiyle birlikte eli ayağı bağlanmış vaziyette karşımızda bir Birleşmiş Milletler var. Her Allah'ın günü Filistin topraklarında işgal devam ediyor. Oradaki mazlum insanlarımıza yönelik zulüm ve katliamlar devam ederken Birleşmiş Milletler gıkını çıkarmıyor ve İslam dünyasında maalesef güdümlü, pasif ve Amerika'nın piyonu olan, başta Arap ülkeleri olmak üzere Amerika'nın piyonu olan o rejimler maalesef ümmetin önünü tıkıyor. Bunu kırmaya çalışan, çabalayan Cumhurbaşkanı da maalesef e, sadece işte dünya beşten büyüktür söylüyor. Ümit ediyoruz inşallah bunun arkasında, bunun sonrasında ise bölge ülkeleriyle yeni bir konsorsiyum oluşturarak e, D sekiz, D altmış veya muadili olan, illa demiyoruz yani böyle böyle ki Erbakan hocamız biliyorsunuz hiçbir ayrım yapmadan, mezhep ayrımı dahi yapmadan ilk yurt dışı ziyaretini İran'a yapmıştı. Akabinde Pakistan, Endonezya, Malezya, Bangladeş, Nijerya, Mısır ve Türkiye olarak sekiz tane ülkeyi bir araya getirmeye çalışmıştı. Ama ne oldu? yirmi sekiz Şubat sürecinde Erbakan hocamızın bu projesini akamete uğratmak için Siyonist çeteyle Amerika düğmeye bastı ve içimizdeki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisine sızmış olan hain ve alçak olan Amerika'nın piyonu olan kişiler yirmi sekiz Şubat darbesini yaptılar. Bu yüzden dolayı Erbakan hocamızın o projeleri akamete uğradı, rafa kaldırıldı ama mutlaka ve mutlaka bunlar yerine getirilecek Allah'ın izniyle. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki yuridune liyutfiyu nurallahi bi efvahihim vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun huvellezî ersele rasulehu bil huda ve dinil hak liyuzhirehu ale'd-dini küllihi velev kerihel müşrikun. Yani Allahu Teala kafirler, müşrikler, insanlık ve İslam düşmanları istemese de ben nurumu tamamlayacağım diyor Allahu Teala. Bu iki milyar İslam ümmeti öyle veya böyle başlarındaki Amerika'nın piyonu insanlara rağmen bunlar bertaraf edilecekler ve İslam birliği tesis edilecek Allah'ın izniyle. Allahu Teala nurunu tamamlayacaktır inşallah.
Peki Avrupa Birliği, Avrupa Birliği bizi senelerdir kapısında bekletiyor. Avrupa Birliği'nin mi bize ihtiyacı var, bizim mi Avrupa Birliği'ne ihtiyacımız var ya da girmeli miyiz?
Hayır efendim.
Hayır efendim. Avrupa Birliği ile elbette ki biz ticari ilişkilerimiz, yani mütekabiliyet esasına dayalı ilişkilerimiz sürdürülmeli. Ama biz Avrupa Birliği ile, bakın Avrupalılar kendileri, ben İsviçre vatandaşıyım. otuz üç yıl İsviçre'de yaşadım. İsviçre bile refah seviyesini düşürmemek için Avrupa Birliği'ne girmek istemiyor. Avrupa Birliği ne oluyor yani? Bir. İkincisi, Avrupa Birliği Vatikan'da kurulmuş bir Hristiyan kulübüdür. Bunu da bilmek durumundayız. Kendileri ne diyorlar? Türkiye ne olursa olsun o kadar dejenerasyon olmasına rağmen yine de Müslüman bir ülkedir. Biz Türkiye'yi aramızda görmek istemiyoruz diyorlar. Ha, buna rağmen istemeyebilirler, haklı olabilirler. Ama biz mütekabiliyet esasına dayalı ticari ilişkilerimizi sürdürebiliriz. O ayrı konu. Ama biz Avrupa Birliği değil, bölge ilk ülkeleriyle biz yeni yeni konsorsiyumlar oluşturmak durumundayız ve İslam Birliği'ni tesis etmek zorundayız. Bu akidevi bir vecibe. Allahu Teala estağfirullah ve atasimu bihablillahi cemiyan ve la teferraku diyor. Toptan Allah'ın ipine sarılın, tefrikaya düşmeyin, dağılıp ayrılmayın. Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Allahu Teala bize yeraltı yerüstü kaynakları olarak bu kadar nimet vermiş. Başta petrol, doğalgaz ve birçok madenler vermiş. Bunları kimler işletiyor? İngiltere işletiyor, Amerika işletiyor. Bugün bakın markaların isimlerini vermeyeyim, petrol şirketlerinin isimlerine bakın. Hepsi yabancı. Böyle mi olmalıydı yani? Müslüman ülkeler böyle mi olmalıydı? Onun için böyle olduğundan dolayı zaten Allahu Teala diyor ki Taha suresinin yüz yirmi dördüncü ayet-i kerimesinde benim zikrimden yüz çeviren topluluklara yeryüzünde istikrarsızlık veririm diyor. Onun için Müslüman çalışacak, çabalayacak, tekniğini, sanayisini geliştirecek ki Erbakan hocamız kırk beş yıllık siyasi hayatı boyunca ne diyordu? Ağır sanayi diyordu ama ağır sanayiden önce ne diyordu? Önce ahlak ve maneviyat diyordu. Neden? Bu toplum ahlak ve maneviyatından maalesef inhiraf etmiş durumda. Biz önce Rad suresinin on birinci ayet-i kerimesinde ne diyor Allahu Teala? Bir toplum kendi ahlaki durumunu değiştirmedikçe biz onların durumlarını değiştirmeyiz. Onun için biz istihkak kazanmak istiyorsak Allah'ın nimetlerinden önce kendi öz değerlerimize, aidiyet değerlerimize yönelmeliyiz. Bireysel olarak, ailevi olarak ve siyasi anlamda diyorum. Çünkü bizim inanç değerlerimize göre sosyal hukuk devletini tesis etmek durumundayız. İnanç değerlerimize göre, aidiyet değerlerimize göre diyorum. Yasama, yürütme ve yargı organları ile birlikte yeni bir anayasal düzen oluşturmak durumundayız. Aidiyet değerlerimizle mütenasip insicam içerisinde bir toplumsal doku oluşturmak zorundayız. Bu bizim akidevi inançla ilgili değerlerimiz.
Çok güzel özetledin. Görüyorsun abi. Dünya siyasetinde Türkiye'nin önemini soruyoruz. Nasıl Türkiye'nin son geldiği dünya siyasetine baktığınızda?
Vallahi ne, ne bileyim.
Bakıyorsunuz Cumhurbaşkanı dünya beşten büyüktür dedi.
Evet, doğru. Doğru. Doğru konuşuyor.
Nasıl dünya siyasetinde Türkiye'nin konumu?
Dünya siyasetinde iyi yani. Dünya siyasetinde iyiyiz yani.
Ne açıdan iyiyiz?
Mesela her tarafa e, ağırlığını koyuyor. İstediğini yaptırabiliyor. Eski gibi değil mesela, gidip de el pençe durmuyor yanlarında. Yani dünyaya kendimizi tanıttık yani. Tanıtıyoruz yani. Bundan yani çok.
Tabii Türkiye'nin önemini bütün dünya biliyor artık.
Evet, dünya biliyor artık, evet. Ne durumu biliyor.
Peki Avrupa Birliği'ne girmeli miyiz? Senelerdir bizi bekletiyor.
Avrupa Birliği'ne girmeye gerek. Biz Avrupa Birliği, zaten biz Avrupa Birliği'yiz yani. Avrupa Birliği'ne girmeye hiç gerek yok yani. Hiç gerek yok Avrupa Birliği'ne girmeye.
Yani bizim onlara, onların da bize ihtiyacımız yok diyorsun.
Evet, biz onlara hiç ihtiyacımız yok. Biz bize yetiyoruz yani.
Eyvallah. Teşekkürler abi.
<laughs>
Bizim Türkiye'nin gelirleri giderleri bize yeter. Çiftçimiz var, sanayimiz var, her şey. Avrupa bizi zaten neden istemiyor? Müslüman ol- olduğumuz için istemiyor. Teşekkür ettim.
Peki dünya siyasetine baktığınızda Türkiye'nin önemini görebiliyor musunuz? Türkiye'nin son geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, Son günlerde biraz zayıfladık işte ya. Dünya şey, siyasetine biraz uzak kaldık. Ama işte e, siyasetçilerimiz bunu iktidar eder inşallah yani. Teşekkür ettim.
Sağ olun. Teşekkürler abi.
<laughs>